Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda işinize yarayacak kısa hap bilgiler, Yargıtay kararlarını sizlere sunacağız. Bilmenizde yarar var. Gelin bakalım beraber Yargıtay kararlarına. 3 farklı Yargıtay kararını sizlere sunacağız. Çok fazla bilinmiyor. 22. Hukuk Dairesi'nin 2019'a 17.119 sayılı kararı arkadaşlar. Günlük çalışma süresinin 11 saati aşması yasak çalışma kapsamında değerlendirileceğinden bu durum işçiye haklı fesih hakkı tanır arkadaşlar. Evet, bu Yargıtay kararıdır arkadaşlar. Kesindir, değiştirilemez. Günlük çalışma süresinin 11 saat aşması yasak çalışma kapsamında değerlendirileceğinden bu durum işçiye haklı fesih imkanı tanır. Diğer Yargıtay kararı. Yine Yargıtay 9. Hukuk Dairesi 2016'ya 614 3E kararı arkadaşlar. İşçi hafta tatilinde 10 dakika çalışsa dahi hafta tatili için ilave 1,5 günlük yemeğe hak kazanır. Yargıtay kararıdır bu. İşçi hafta tatilinde 10 dakika dahi çalışsa hafta tatili için ilave 1,5 günlük yemeğe hak kazanır. Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin emsal kararıdır bu. Bir diğer karar yine Yargıtay 9. Hukuk Dairesi. Esas 2011'e 33.689, karar no 2013'e 25.433. Ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalışılması için işçinin onayı gerekir. İşçi bayramda çalışmaya zorlanamaz. Çalışmaya zorlanan işçi iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir. Evet, 3 önemli Yargıtay kararını sizlere sunduk. Bilmenizde yarar var arkadaşlar. Hani kısa hap bilgiler videosunun 17. ile sizlerle birlikte olduk. Birinci slaytımız, ikinci slaytımız ve üçüncü slaytımızda sizlerle birlikte olduk. Önemli bulduğumuz noktaları sizlere sunmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bütün kamu işçisi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.